Merhabalar, ben kombi kart tamircisi. Baymak Baxi Eco iki yüz kırk fi model kombilerde e, anakart tamiratı yapmaktayım arkadaşlar. Kartı e, bu görmüş olduğunuz şekildedir. Kombinizin anakartında e, sıkıntı var ise bana ulaştırabilirsiniz. Tamiratını e, kısa sürede bir aksilik çıkmazsa, yapılacak durumdaysa e, yapabilirim. Yerim İstanbul Ümraniye Namık Kemal Mahallesi'ndedir. Türkiye'nin her yerinden e, bana gönderebilirsiniz. İstanbul'daysanız kendiniz getirebilirsiniz. Karttan e, birçok nedenden dolayı arıza yapar. E, bu genel bir, olarak bir video çektim. Fanı çalışmaz, pompası çalışmaz, gaz valfi çalışmaz, iyon hissetmez. Birçok, yani onlarca nedenden dolayı kart arızası verebilir. Yaptırmak isterseniz anakart tamiratını bana ulaşabilirsiniz. Maliyeti uygun olur arkadaşlar. E, diyeceklerim bu kadar. Yorum yapabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum size.